Başkanımız Sayın Avukat Ümit Uysal Beyefendi'nin sizlere selamını, siz değerli güzel çiftimize de selamını ve ömür boyu mutluluk dileklerini ileterek hoş geldiniz diyorum. Sayın Erinç Kıvanç Düzgün ve Nuray Öğmen, evlenmek üzere belediyemize müracaatta bulundunuz. Yapılan kontroller sonucunda evlenmenize engel yasal bir durumunuzun olmadığı tespit edildi. Şimdi değerli konuklarınızın ve şahitlerinizin huzurunda sözlü beyanlarınızı ve imzalarınızı alarak evlenme işleminizi gerçekleştireceğim. Erinç Kıvanç Bey, hiçbir baskı altında kalmadan kendi özgür iradenizle Nuray Hanım'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Tereddüt varsa belediyemizin telefon joker hakkı var, kullanmak isterseniz. Tamamdır. Son sözü daima bayanlar söyler diyorum Nuray Hanım. Hiçbir baskı altında kalmadan. Bu da güzel. Bizden razıyız diyorsunuz. Hiçbir baskı altında kalmadan kendi özgür iradenizle Erinç Kıvanç Beyefendi'yi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Belediyemizin artık basma hatırlatma hizmeti var. Damat Bey'in ayağına basabilirsiniz rahatlıkla. Sizler de bu güzel ana şahit misiniz?
Enişte bak son bu.
Ayakta sıkıntı varsa ilk yardım hizmetimiz de var. Çağırabiliriz hemen.
O kadar.
Evet, imzalar atıldı, ayağa basıldı ve yasal olarak aile birliğimiz kuruldu. Türk Medeni Kanunu Belediye Başkanımıza, Belediye Başkanımızın da bana verdiği yetkiye dayanarak sizlere eş ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun, ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Nedir bu haller, bir açıl yeter. Ne kaçak, ne göçek, ne tuzak. Aman.